Arkadaşlar part iki geldim. Şimdi şöyle bir kıvam oldu bakın. Şöyle bir kıvam oldu. Bunu ben çok çok karıştırdım. Onun için böyle bir kıvam aldı. Şöyle göstereyim. Göremiyorsunuz da. Bir dakika elimi alayım. Yani şu kaşıkla şöyle göstereyim. Böyle bir kıvam. Şimdi şöyle karıştırdık. Şimdi arkadaşlar ben birazcık daha şöyle size göstereceğim ne kadar aldım. Alacağım. Şu kadar minnacık aldım arkadaşlar. Bir dakika. Şu kadar aldım. Bir dakika arkadaşlar. Efendim. Neyse arkadaşlar tamam. Arkadaşlar ses geliyorsa özür dilerim. Zaten geliyordur. Neyse arkadaşlar ben birazcık daha ekleyeceğim bundan. Arkadaşlar çok, çünkü arkadaşlar çok olmasını istiyorum yani. Elimde oynamak istiyorum, vıcıklamak istiyorum. Arkadaşlar sakarlık üzerimde. Bakın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu karıştıracağım. Arkadaşlar böyle videonun gelmesini istiyorsanız like like like. Arkadaşlar bu sert oldu ama ben bir böyle bekleyip karıştıracağım. Arkadaşlar elimi alacağım şöyle. Arkadaşlar şarjım on beş kaldı benim. Arkadaşlar bu sert oldu birazcık su. Arkadaşlar ben elimi batırdım. Arkadaşlar böyle bir şey oldu.